İyi akşamlar. Ee, öncelikle ilk bölüm e, oyunu yorumlarsak ilk bölüm bizim istediğimiz gibi oldu. Tamamen bizim kontrolümüzde. Golü bulduğumuz, e, golden sonra da en az üç dört tane yüzde yüz pozisyonu e, gole çeviremediğimiz ve tamamen bizim kontrolümüzde geçen ilk yarı. Çok rahat bir maç olacak gibi görünürken e, özellikle altmışıncı dakikadan sonra geri çekilen, koruma telaşına düşen, tabii bu bundan önceki maçların verdiği bir baskı da var oyuncuların üzerinde doğal olarak. Kazanmak istiyorlar, korumak istiyorlar. Oyunu son yarım saatlik bölümde rakibe verdik. Rakip üzerimize gel- gelmeye başladı. Bir iki tane pozisyon e, buldular. Talihsiz bir gol. E, yiyebiliyorsun, futbol bu. Bu tür goller maçlarda olabiliyor. Çok erken, rahat bir şekilde bitirmemiz gereken bir müsabakayı beraberlikle noktaladık. E, beklemediğimiz bir durumdu bu. Özellikle ilk yarıdaki oyuna göre. Ama futbolda bu tür şeyler e, olabiliyor. Yani bir sıfır hiçbir zaman garanti bir skor değildir futbolda. Her an e, skor değişebilir. Biz de bunun sıkıntısını yaşadık son yarım saatlik bölümde. O yüzden e, bu maçı böyle tamamlayıp önümüze bakacağız.
Evet, Tuna Bey.
Hocam e, ikinci yarıda bir Ghezzal Topal değişikliği vardı. E, kafanızdaki düşünce ne kadar sahaya yansıdı? Bu değişiklikle ilgili neler söyleyeceksiniz? Ghezzal'ın herhangi bir sakatlığı, bir sıkıntısı
Hayır, e, o bölgeden çok üzerimize gelmeye başlamışlardı. E, Raşit biraz yoruldu. Orayı Mehmet'i merkeze alıp e, oraya canı çekerek orayı daha güçlü tutmayı hedefledik. E, aslında düşüncemiz buydu. Ama bazen düşüncelerimiz e, kenarda oyunla ilgili oluyor ama e, oyuna giren oyuncuların vereceği katkı bizim için çok önemli. Yani dört tane beş tane oyuncu değiştiriyoruz her maçta. Giren oyuncuların mutlaka takıma katkı vermesi gerekiyor. E, ama üzülerek şunu söylüyorum. Bu sene maalesef oyuna soktuğumuz, sonradan soktuğumuz oyuncuların maalesef takıma verdiği bir katkı yok. Ee, bizi takımın direncini veya gücünü arttırmaları gerekirken maalesef e, bu konuda e, çok e, diğer arkadaşlarına yardımcı olamıyorlar ve bu da oyunun son bölümünde doğal olarak oyunun gidişatını etkiliyor.
Kartal Bey.
Hocam e, haftalardır kazanamayan bir Beşiktaş var. Biz hep soruyoruz, siz de e, aynı şekilde cevap veriyorsunuz. E, hep aynı e, konu üzerinde gidiyoruz. E, bu nereye kadar devam edebilir? Bir de mesela bir sağdan baktığımız zaman özellikle Beşiktaş'ta gol yollarında inanılmaz bir kırılma var. Yani Batshuayi'nin ne yaptığı belli değil. Larin e, keza o şekilde. Yani bu oyuncuların bu kadar düşüşü siz bekler miydiniz?
Yani tabii sezon başında e, bize bugün bu durumda olacağımızı söyleselerdi e, herhalde inanmazdık. Siz de <laughs> inanmazdınız herhalde. Bu kadar kötü gidişat e, nasıl bu kadar uzun sürer?
Diye söyleseler biz herhalde inanmazdık. Çünkü böyle bir e, düşüş, ben Anadolu'da da çalıştım yıllarca, hiç yaşamadım bu kadar uzun süreli bir düşüş. Oyuncuların da beraber iyi antrenman yapıyoruz. Yani iyi çalışıyoruz. Maça konsantre oluyorlar. Bugün ilk yarı çok iyi oynadık. Ee, öndeydik. İnanılmaz üç dört tane de gol pozisyonumuz var. Maçı ilk yarıda bitirebilirdik aslında ama işte gol yollarında o topu ceza alanı içine geldiği zaman içeriye sokmak lazım. Yani golü atmak lazım. Atamadığın zaman bir sıfır her zaman tehlikeli bir sonuç. Ee, her zaman aleyhte bir pozisyon veya bir gol olabiliyor. Buna engel olamadık bugün için. Sorduğun soru gidişat nasıl bu kadar gidecek? Vallahi e, inşallah düzelir. Düzeltmeye çalışıyoruz. E, oyuncularla beraber elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. E, bu sonuçları istediğimiz seviyeye getirmek için. Tekrar oyuncuları kazanma alışkanlığını kazandırmak için e, gereken her türlü hem psikolojik hem oyunsal çalışmaları yapıyoruz. İnşallah e, önümüzdeki hafta kazanmaya başlarız diye düşünüyoruz.
Sercan Bey.
Hocam, Can'ın performansını nasıl buldunuz?
Vallahi Can çok iyi oynadı. E, yirmi yaşında olmasına rağmen çok ciddi bir katkı yapıyor oynadığı zaman. E, sorumluluk alıyor. E, ayağı iyi. Koşu mesafesi, koşu temposu çok yüksek. Yani bir merkez orta sahadan beklenen her türlü özellik Can'da var. Bugün de çok iyi oynadı. Kendisini tebrik ediyorum. İnşallah böyle devam eder. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.